Selamlar efendim. Evet, kış biraz uzadı. Mart'ın sonuna, Nisan'a bir kala kar yağışı görebiliyoruz ama zaten geç başlamıştı. Dolayısıyla bu kadar da yağışa ihtiyacımız varken bırakın, dokunmayın. Serin havalarda, yağışlarda devam etsin. Şimdi kış tadı hava alıyor diyoruz. Tam kış tadı, yani kışın en temel, hani kış dediğimizde aklımıza gelen nedir? Kar. İşte kar yağışı bekliyoruz. Nerede? Bu gece İç Ege'de. İç Anadolu'da, Batı Karadeniz'de, Bolu'da bekliyoruz, başkentte bekliyoruz, Eskişehir'de bekliyoruz, Kütahya dolaylarında, Uşak çevrelerinde, Afyon dolaylarında kar yağışı bekliyoruz. Bu gece, yarın çarşamba sabah saatlerinde, sonrasında günde sıcaklığın tırmanışı 7-8 derecelere çıkışıyla beraber yağış yağmura dönmeye başlayacak. Ama saatler seviyesinde olsa, geceye de denk gelse, yarım günlük bile olsa bir kar yağışı bekliyoruz. Dolayısıyla burada aslında altını çizmek istediğimiz hani kar yağışının olması değil, adam akıllı bir soğuğun içerisinde olduğumuzu bilmemiz. Tabii ki kar hayatı etkilemiyor mu? Etkiliyor. Yolda olacaklara dikkat diyoruz. Gece özellikle Batı Karadeniz'de Bolu geçişini kullanacaklara, başkentte, İç Ege'de yine bu şekilde kar yağışları bekliyoruz. Gece, yarın gündüz yağmura dönmeye başlıyor. Şimdi hemen haritalarımıza geçeceğiz ama altını çizmek istediğim bir şey var. Bugünlerde aman sağlığınıza dikkat, kıyafetlere dikkat. Soğuk algınlığı koronavirüste karışabiliyor. Zaten orada bir sıkıntı. İkincisi bağışıklığı düşürebiliyor. Bu sefer koronavirüste biraz daha savunmasız şekilde maruz kalabiliyoruz. Dolayısıyla bağışıklığı güçlü tutmak gerekiyor. Aynı zamanda soğuk algınlığına mahal vermemek için kıyafetlere ekstra dikkat diyoruz. Altını çizdik. Hemen bir geçelim bakalım basınç haritamızda ayrıntılara. Şimdi Avrupa'da görüyorsunuz o yüksek basınç alanını kocaman. Bizi de böyle kuzeyden biraz etkiliyor gibi ama tam da böyle etkisinde kalmıyoruz. Dolayısıyla bizde karışım var havada. Dolayısıyla yağış var. Avrupa'da karışım yok, yağış yok. Hemen bakın Türkiye'ye yaklaştık, görüyor musunuz? Avrupa'daki o yüksek basıncın kıyıdan köşeden etkisindeyiz ki ilerleyen saatlerde, yani Mart'ı bitirip Nisan'a ilerlerken o etkinin de tamamen dışında kalıyoruz. Bakın bizde yağış oluşturabilecek hareket, Avrupa'da yağışı engelleyen yüksek basıncın hareketsiz havası var diyoruz ya. İşte bakın yağış haritamıza geldik. Avrupa'da hiçbir şey yok. Böyle etrafını dolaşıyor yağışlar Avrupa'nın. Çünkü göbeğine yerleşmiş bir yüksek basınç var. Bizde hareket mevcut. Türkiye'ye yaklaştık, baktık. Bakın Güney Ege, Batı Akdeniz, İç Ege hani böyle maviden yeşile dönüyor. Çok zayıftan biraz daha etkine dönen bir yağıştan bahsediyoruz. Onun dışındaki yağışların büyük çoğunluğu mavi, yani çok kuvvetli yağışlar değil. O nedenle gelen yağışlarda, kar yağışları da çok çok kuvvetli değil. Sıcaklığa da baktık. Doğu Avrupa ile aynı sistemin etkisindeyiz. Türkiye'ye yaklaştık. Bakın Geceye denk gelecek şekilde krem renk ve mavileri çok görüyoruz. Bu krem renk 5 derecenin altı. Yani 4 derece, 3 derece, 2 derece. Dolayısıyla geceye denk gelen yağışlar iç kesimlerde kara dönebiliyor. Bakın Bolu öyle, İç Ege öyle, İç Anadolu'da, doğusu da, kuzeyde, başkent çevreleri de böyle, görüyor musunuz haritayı? Ama gündüze geldiğimizde renkler tekrar turuncuya dönüyor. O nedenle yağışlar gece kar, gündüz yağmur şeklinde ki zaten Perşembe, Cuma sıcak yukarıya verecek. Özellikle Cuma günü. Hafta sonunda ara ara bölgesel yağışlarımız olsa da, Marmara'da da olsa da, iç bölgelerde de, Ege'de de olsa da sıcaklıklar tırmanmış olacak. Bu kış değerlerinden uzaklaşacağız. Efendim durumumuz bu. Tekrar görüşeceğiz. Her gün buluşuyoruz biliyorsunuz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hemen geçiyoruz, bakıyoruz önümüzdeki birkaç gün durum nasıl. Hoşça kalın.